Mayıs 2015 Cumartesi. Nevşehir'den Antalya'ya doğru bugün çıktık yola. Az önce kahvaltı yaptık. Şu anda Aksaray'dayız. Bir haftalık gezimiz inşallah bugün sona erecek. Allah nasip ederse.
Bir haftalık değil, bir gün kısa geçti.
Karşıdaki yol Ankara'ya gidiyor. Bir sol tarafa döneceğiz. İnşallah bugün Konya'ya uğrayacağız bir. Oradan da Antalya'ya doğru gideceğiz inşallah. Evet, Nevşehir'den sabah çıktık. Şu anda saat 12 civarında. Şu anda Aksaray Konya arasında bir mevkideyiz. Güzel bir manzara gördük. Bir mola verdik. Maşallah. Bunlar diken aslında ama gördüğünüz gibi ne güzel ahenk oluşturmuş.